Selamünaleyküm. Tüm ihtiyaçları karşılayabilecek nadir araçlardan biri daha geldi. Skoda Octavia Scout. E tabi tüm ihtiyaçları karşıladığına göre sizden de bir şeyler götürecek. Bilin bakalım ne? Tabii ki de para. Fazla değil canım, yarım milyoncuk. Parasal konulara videonun sonunda değiniriz. Dördüncü nesil Skoda Octavia ailesi, Station Wagon gövde tipiyle hafif arazi sürüş yeteneklerinin birlikteliğinden doğan Octavia Scout Türkiye'de satışa sunuldu. Türkiye'nin dijital fuarı Autoshow Mobility'nin başlamasıyla birlikte Türkiye lansmanları yapılan aracın ülkemizde satılacak olan modelinde tek bir motor yer alacak. O da kırk sekiz volt hafif hibrit desteğine sahip E-Tech olarak bildiğimiz bir nokta beş litrelik hacme sahip motor. yüz elli beygir güç, iki yüz elli newton metre tork üretmekte. Oldukça verimli olan motorun şanzıman kısmında ise yine bizi tanıdık D S G şanzımanı karşılıyor. Önden çekişli modelde yedi ileri D S G şanzıman standart olarak gelmekte. Araçta panoramik cam tavan, on sekiz inç hafif alaşımlı jantlar, on nokta yirmi beş inç dijital gösterge paneli ve Full L E D Matrix ön far grubu gibi üstün teknoloji ve konforu bir arada sunan özellikleri standart olarak gelmesi de güzel. Araçların donanım karşılaştırması yaptığım için bu konuya hakim biri olarak gördüğüm markalar arasında giriş versiyonuna koyduğu özellikler olarak en iyi markanın Skoda olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Octavia'da Scout versiyonuyla birlikte görünüm dışında aracın yetenekleri de geliştirildi. Hafif arazi sürüşlerinde beklentileri karşılamak için şasi on beş milimetre yükseltildi. Toplam şasi yüksekliği ise yüz altmış üç milimetre oldu. Arazi çizgilerinin yanında alt bölümde karter koruması da mevcut. Karter koruma şehir içi kullanım için tasarlanmış araçlarda çok büyük eksiklik değil. Ancak off-road tarzı araçlarda yol koşullarından dolayı olması gerekiyor. Octavia aracı arazi şartlarına uygun yapmaya çalıştığını gösteriyor bize burada. Araçta standart olarak on sekiz inçlik jant seti sunulurken içeride kapı panelleri ve kollarında krom detaylar, gösterge panosunda modele özgü dekoratif kaplamalar ve Scout logoları ile araç çok klas olmuş, premium havasında. altı yüz kırk litrelik bagaj hacmi ile gelen versiyonda elektrikli bagaj kapağı ve elektrikli açılabilir cam tavanın da standart olarak sunuluyor olması altı çizilmesi gerekenler arasında. Aracın farklı versiyonları olacak ve yakın zamanda hangi versiyonları olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şu an için aracın giriş versiyonu ise dört yüz altmış dokuz bin sekiz yüz T L fiyatı ile satışa sunuldu. Evet, fiyatın biraz yüksek olduğunu görüyoruz ama aracın dahil olduğu Ö T V grubuna baktığımız zaman benzer araçların da hemen hemen aynı aralıkta olduğunu ve bu değerleri yakaladığını görüyoruz. Maalesef bu fiyatlar ülkemizin gerçekleri oldu artık. Videonun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın.